Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin yirmi bir Ford Puma. Geri görüş kamerası, U S B'den video oynatma ve özellik aktivasyonu yaptık. Gördüğünüz gibi kameramızı butonumuzla beraber değiştirdik. Giderken kapıların kilitlenmesi, korna geri bildirimi, alarm aktivasyonumuz. Arkadaşlar geri görüş kameramız. Gördüğünüz gibi park sensörümüz orijinal bir şekilde burada çalışmakta. Tampon hizasındadır. U S B'den video oynatmamız arkadaşlar. H D kalitesinde M P dört A V I bütün programlarda çalışmaktadır. Direksiyondan ses kontrolü, video değiştirme hepsi gerçekleştirmektedir. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.